Yarışmacı ya C'ye gidecek ya H'ye gidecek. Dolayısıyla önce C'den başlayalım. C'ye gitme ihtimaline bakalım. Burada yol ikiye ayrılıyor. Doğru yolu seçme ihtimali bir bölü iki. Tamam, seçti. Sol tarafa doğru gitti. Yol yine ikiye ayrıldı. Doğru tarafı seçme ihtimali bir bölü iki. Buraya girdi. B yerine C'yi seçme ihtimali yine bir bölü ikidir. Buradan bir bölü sekiz olasılıkla C'yi bulur. Aynısını H için yapalım. Buraya geldik. Doğru tarafı seçme ihtimali yine bir bölü iki. Bu koridora girdi. Sol taraf F'ye gider. Karşısı bu tarafa, bir de sağ tarafa girebilir. üç tane seçenek vardır. Buradan yine doğru tarafı seçti. bir bölü üç ihtimalle. Bu sefer G'yi değil de H'yi seçme ihtimali bir bölü iki olacaktır. Buradan da bir bölü on iki. Bu iki olasılık birbirine alternatif olarak oluştuğundan dolayı bunlar toplanır. Bunu iki ile genişletirsek, bunu da üç ile genişletir toplarsak beş bölü yirmi dördü buluruz. Doğru cevap B seçeneği.